Ceren sıkıntı yok. Onu oynarız her gün. 60 betten atalım ya. Her gün gider aracımızı alırız. Sıfır sıkıntı. <laughs> Dün iyi ödedi ama. Harbi çok farklı ödedi yani. Dün Zeliş çete gelmiş diyor. Ceren sayesinde kazandın. Dedim evet. Niye inkar edeyim ki? O değil de 138K ile başladık. Abi böyle bir yeme yok oyunlarda. Aha girdi. Bak işte. Gitti milyon dolarlar. Oğlum hani senin şu haçın şaka gibi. Sağlık olsun beceren. Ne olacak? Bence de uzatmalısın. Çünkü hoş değil yani şu ana kadar izlediğin yol. Ya yapar mı hiç onu Ömer? Hiç yapar mı onu? Böyle bir şey yok. Başka baharlara Ceren maalesef.
Bugün Matador Bet'ten 100 kişiye 75 free spin hediyemiz mevcut. Yapmanız gereken Bahisteyiz forumuna üye oluyorsunuz. Etkinliğin altındaki konu başlığına canlı yayından geliyorum. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Ve bu hediyelere sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yoldan bir yaşlı amca çevireyim de onun numarasıyla kaydolayım diye. Dikkat et, IP'lere takılma. Bet arttır abi. Olur. Olur. O ne demek? Şimdi nasıl anlatayım ki sana? Şey var ya, aynı telefondan giriş yaptığın zaman bonus alamazsın gibisinden. Aynı şey. Ay, ne oldu şimdi? 52.605 vurdu vurdu vurdu. Abi çok güzelsin be. Çok güzelsin. Ay. Abi çok güzelsin. Bu kadar net ödeyeceğini hiç beklemedim. 4 line yaptı zaten. 5'e atması lazım. Felaket öderdiden kastın şey yani milyonu o zaman deviriyor. Çünkü Hakan abi 4 line'da milyon aldı. Bir de bet farkımız var arada. 5 line'da ölüsü bir 500-600 öderdi herhalde. Efendim Bay Kemal, evet buyurun. Benim. Haftayı iyi kapatacağız diye. <laughs> Bay Kemal keşke öyle demeseydin ya. <laughs> Ben her an yiyebilirim bak, öyle deme. Olur da öderdi aynen Ömer o kadar. O aralıkta 300-400 civarı öderdi.
Aynen mantıklı, mantık bize ne arar be Bay Kemal? Çok mantıklı Ceren. Ben de ondan bahsediyorum aslında. Ama olsun, olsun. Ömer bu arada keyifli oyun zaten de. Ama yani ciddi ödemeleri olan bir oyun. Evet değiş abi. Bir üst spin daha atalım. Aha. Gel oğlum. Gel oğlum. 13.000 daha geldi. Bonusa girdi arkası. Yine kaçırdık, yine kaçırdık. Iskaladık orayı. Bir spininde çok verim alamadım ben ya bu oyunun. Ömer, sen yani yakaladın mesela onları. Free spin'de nasıl bir olay var? 10 TL 84 TL majör düştü. Arkadaşlar öyle bir şey değil o ya. Anladım Bay Kemal, 84.000 güzel para yani. Hayırlı olsun, tebrik ederim. Bol kazançlar dilerim. İban atacağım yayından sonra hatırlatırsan. 150K son olsun bu oyunda. Olur, olur. 13.056 güzel abi. 175.000'e çıktık abi. Aynen ara ödemeden alıyoruz.
Şans parası gönderin diyor Bay Kemal. Allah seni bildiği gibi yapsın. <laughs> Bol kazançlar. Bol kazançlar Bay Kemal. 3420 oğlum ne yapıyorsun sen ya? 100 spin daha devam. Max win'e istenir diyor. Ne Max'in abicim? Max gelirse bir de 5'er K istiyor. Tabi tabi efendim. Babamdan çaldıklarımla geleceğim abi size. Hatırlatın akşam yayında. Tabi efendim. Hatırlatın diyorum ben de. Babamdan alıp size vereyim. Zenginden alacağım. Zengine vereceğim. İnsan der ki 10'ar K, 50K gelirse dedi. Dün diyor ya bu oyun diyor 22.500x. Diyor bu diyor max verirse diyor 11 10 milyon gelecek diyor. Diyor 1 milyon TL diyor dağıtacağım. Gelmedi. Evet. Aslında sevabını önden şey yaptı. Olmadı, gelmedi. Yapamadık. Bu arada Matador Bet'ten 100 kişiye 75 free spin hediyemiz mevcut arkadaşlar. Betmatik'ten de 150 TL veya 150 free spin deneme bonusu var. Buystays forumuna üye oluyorsunuz. Etkinliğin altına, konu başlığının altına canlı yayından geliyorum. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz ve bonusunuz tanımlanıyor arkadaşlar. Büyük vuracağız gibi hissediyorum. Evet. İnşallah. 160 son ama bunda. Değil mi? 160'ta bırakayım bunu.
Oğlum ne yapıyorsun ya sen? Allah seni ne yapmasın? Abi parasını geri çıkarttı oyun. Son 100 spin demek istedi diyor. Harbi mi be Bay Kemal? Sonra? Aha girdi. Sonra ne dedi? <laughs> 4545 buradan geldi arkadaşlar. Vuraydım bir tane kafasına Bay Kemal. Dedim kalk git ya teyze. <laughs> Paramı niye bölüşüyorum abi ben? Sağ ol ya, atmayacaksın sandık. Ah be oğlum. Oğlum yapma be. 23.160 abi, çok güzel. Çok güzel. Ah be oğlum. Uzattı. Bir daha, bir daha. Orada bir 3x var ya, ne tatlı olurdu be kardeş.
Kadını alıp götürmediler mi Bay Kemal? Abi çok güzel ekran gitti. Yılanı bağladık ya bir de işte. Vallahi uzatması lazım hadi ya. Yapma be. Hadi oğlum uzat. Aha uzattı. Bir tane daha. Abi Wild'lar nerede? Ayıptır sorması. Aha bir daha uzattı. Hadi abi bak tam zamanı ödemenin. İşte bu. İşte bu oğlum. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. Gelsin paralar abicim. Yaz yaz. Gelen paralara bak. Tınt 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 tınt. Yazın abi oraya güzel kazançlar ekleniyor. Tınt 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 tınt. 45.495 abi. Çok güzel. Hadi oğlum. Hadi bir daha yaparsın. Vallahi dedin Ömer. Evet doğru söylüyorsun. Of. Abi çok güzel kazandık ya. 75.000 kazandık abi. Çok iyi. Bildiğiniz gibi değil. Öyle böyle rahatlamadık. 750x. <laughs> İban mı papara mı diye. <laughs> Şeyden iste. Dayıdan iste dayıdan. Dayıya de ki oğlum paramı vermedi. Hmm. Yarın bekliyorum KKTC'ye diye. Hmm. Yok be kral ne işimiz var KKTC'de. 230K çıkış olsun. Olsun. Fark ettiyseniz bet değiştirdikçe bir şeyler oluyor. Bakın ben şu beti bir daha değiştireceğim. 100 spin daha atalım bakalım ne olacak. Her betten ödeme alacağım herhalde ben bugün. Arda hoş geldin. Hadi oğlum.
Abi hadi gelsin ödemeler ya. Yok inmeyeceğim ya. Sıkıntı yok. Şu spin bitsin çıkacağım.